Kıbrıs'ın güneyinde ELAM üyelerinin dün gerçekleştirdiği eylemde saldırıya uğrayan Kıbrıslı Türk Ali Yurdal Kanal Sim'e konuştu.
On buçuk sularında Metan sınır kapısından arkadaşlarına iki arkadaşla geçiş yaptık. Kimlik dairesine gitmek için. Yolların kapalı olmasından dolayı işte yol tamiri falan vardı. Bizi Lokmacı Barikatı'nın arkasındaki yol kavşağına çıkarttı. Bu pas, postanenin olduğu trafik ışıklarına. Orada kırmızı ışık dur, yandığı için durmak zorunda kaldık. Önümüzde üç dört Rum plakalı araç vardı. Karşıdan sesleri duyduk. İşte bu ELAM örgütünün mensubu olduğu gençlerin bize doğru gelmeye başladılar. Bir üç yüz üç yüz elli kişilik bir grup. Belki de daha fazlaydı yani ama kalabalıktılar. Epey bir kalabalıktılar. Hep genç, on altı yirmi iki yaşlarında. Yani üniversite ya lise öğrencisi. Kızlı erkekli. Ee, bizi gördükten sonra plakamızı, Türk plakasını görünce işte slogan attılar. İlk öndeki gruplar küfür ettiler. Ee, daha sonra son grubun sonuna doğru şiddetlendi işte sloganlar. Ee, yüksek sesle çıkmaya başladı. Ee, biz bitti, işte grup bitti, kurtulduk derken e, işlerinden üç dört tane genç erkek e, araca saldırdı. İşte dikiz aynası, arka kapı batırdılar. İşte cama vurdular patlatmak amacıyla. Benim camıma çıktı ama bana bir hamlede bulunmadılar Allah'a şükür. Bir de orada yoldan geçiyordu artık ya da kafe sahibiydi bir adam, elli yaşlarında bir adam, Rum adam. Onları itekledi işte ne yapıyorsunuz gibisinden bir şey tavırlarda. Onları uzaklaştırmaya çalıştı. Bize bir şeyler sordu. Tabii biz anlamadık Rumca konuştuğu için. E bir o korku halinde yeşil ışık yanınca kaçmak kaçtık. Ondan sonra işte kimlik dairesine gittik. Kimlik dairesinde işte orada bir bayanla görüştük. İşte bize böyle böyle yaptılar. Böyle e, olay gerçekleşti. İşte bizden önce Burak arkadaş vardı. Ona ilk başına gelen olay vardı. O, o işte söyledi, polis çağırdı ama işte böyle böyle bir şey yapamayacağı. Hatta ona şey demiş.
E, siz polise ifade verdiniz mi?
Yok, orada vermedik. Sadece direkt Lefkoşa'ya Metan sınır kapısına geldik ve bizim Türk polisine ifademizi verdik. Yani orada bir ifade veya bir e, bu olayla ilgili bilgi vermedik kesinlikle. E zaten duyunca ki Burak arkadaşa böyle yapıldı. E, anlaşıldı ki hiçbir şey yapılmayacak. Yardımcı olamayacak. Çünkü onlar dediler işte yanlış zamanda yanlış yerde bulunduğunuz için böyle bir şey oldu. Biz bir şey yapamayız gibisine sözler sarf edince biz de bunu duyunca zaten anlaşıldı ki bir şey yapmayacaklar.
Evet.
Boşuna zamanımızı orada tüketmedik.
Evet, peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.